Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte balonla nasıl müzik aleti yapılır göstereceğim. Böyle bir balon işte, nasıl bir balon lazımsa bunu şişiriyorsunuz öncelikle. Şu kadar falan yeter. Niye sönüyorsa havası. Şimdi bu iki elle yapılacağı için ben şöyle yerleştirmek istiyorum. Ama şimdi yakınlaştırdım yanlışlıkla. Nasıl göstereceğim? Neyse şuraya koyayım. Şimdi. Arkadaşlar şimdi bak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar havası lazım arkadaşlar. Nasıl göstereceğim? Bu kadar lazım. Böyle bu kadar. Şimdi bunu böyle tutacaksınız arkadaşlar. Sonra sağa doğru çekeceksiniz. Gördüğünüz gibi çok ses çıkartıyor arkadaşlar. Çok ses çıkartıyor. Gördünüz mü bilmiyorum ama çok ses çıkartıyor. Böyle değişik balon, böyle balonlara ihtiyacı olursanız, böyle kendiniz müzik aleti yapmak isterseniz balonları kullanarak müzik aleti yapabilirsiniz. Bay bay.